Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyenlerim, bu cuma vesilesiyle bir hadis-i şerifi arz etmek istiyorum. Öncelikle şunu ifade edeyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişilere, muhataplara hangi şekilde ve nasıl söylemek uygunsa o şekilde ifade buyuruyordu. Bir hadis-i şerif, hepimiz bunları dinlemişizdir. İslam nedir ya Resulallah diye başlayan bir sualde Efendimiz kelime-i şehadet, 5 vakit namaz istersen nafile, Ramazan'da oruç istersen nafile, işte zekat istersen nafile gibi İslam'ın emirlerini sayıyor ve o kişi de diyor ki ben farzları yerine getiririm ama diğerlerini yapmam, ayrılıp gidiyor. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, eğer doğru söylediyse o kişi cennetliktir. Şimdi bu bir bedevi bir kimse, Peygamberimizin yanında çok bulunamayacak, İslam'ı derinliğine anlayıp idrak edemeyecek, daha belki yeni başlangıç seviyesinde ya da kabiliyeti ve imkanı bu kadar. Efendimiz ona sadece farzları yaptın mı, nafileleri yapmamış olsan da cennete gireceğini müjdeliyor. Peki herkes için mi bu hadis-i şerif geçerli? Hayır, böyle durumda olan insanlara böyle söylenebilir. Ama konumu, durumu veya imkan ve mahiyeti, sosyal çevre, aile veya bazı sebeplerle ileride olanlar içinse daha hassas bir dindarlığın istendiğini görmekteyiz. Şimdi burada Haddesena Abdurrazzak, akbarana Ma'mer an Zuhriye an Salim'in an İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlundan naklediliyor. Gale dedi ki, Kâne raculu fi hayâti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem izâ ra'a rü'ya kassaha alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin zamanında bir insan bir rüya gördüğünde gelir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rüyasını anlatırdı. İşte şöyle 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 bir rüya gördüm diye anlatırdı. Tabi Peygamberimiz de ona o rüyayı ne yapıyor? Yorumluyordu. O kişi de memnun oluyordu hem rüyasından hem de yorumdan. Gale fetemenneytü en era ru'yen fekussa alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de arzu ettim ki bir rüya da ben görebilsem ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidip rüyamı anlatsam, desem ki ya Resulallah böyle böyle bir rüya gördüm, bunun yorumu nedir diye ben de böyle çok iç çektiğim günler oldu diyor. Sonra ve küntü gulamen şaben azaben fekünte enamu fil mescidi ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem.
Ben diyor peygamberin zamanında genç ve bekar bir delikanlıydım. Allah Resulü zamanında mescitte yatar kalkardım. Şimdi bugün öyle bir şey olsa camide yatılır mı derler. Demek ki evde de yatabiliyor ama mescitte yatmanın getirdiği avantajlar, kolaylıklar, hizmette, bilgide, sosyal çevredeki kazanımları var. Mescitte yatıyordum diyor. Derken gale feraytu finnevmi ke enne melekeyni ehazani. Rüyamda iki tane melek gördüm, beni aldılar diyor. Fezeheba bi ilennar, beni cehenneme götürdüler. Yani iki tane melek beni cehenneme. Feyza hiye matviyyetun kedayyil bi'r. Öyle ki sanki kuyu gibi derinlemesine düşürülmüş bir yer ki ve izâ leha karnan, iki tane çıkıntısı vardı. Öyle bir yere beni götürdüler diyor. Feyza fiha nasun kad araftuhum. Cehennemin o farklı azap yerinde tanıdığım insanları gördüm diyor. Rabbim muhafaza eylesin cümlemizi. Fecealtü ekul ve şöyle o durumun karşısında söyledim diyor bu işi görünce. Euzu billahi minen nar. Euzu billahi minen nar. Ateşten Allah'a sığınırım. Ateşten Allah'a sığınırım şekliyle söyledim. Felakiyehuma melekun ahar ve o sırada o iki meleğin karşısına bir başka melek geldi. Fekale li len tura, bana korkma dedi diyor. Yani sen endişelenme, sen korkma. Hani bu azaptan dolayı bir endişeye düşme denildi. Rüya bu kadar. Tabi rüya üzerinde de konuşulabilir. Ama rüyayı görünce ne oldu? Uyandı, sevindi. Çünkü bu rüyayı kime anlatacak? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a anlatacak. Oradan da güzel bir yorum alacaktı. Fekasastuha ala Hafsa fekassatha Hafsata ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki rüyamı yani kendi kız kardeşi ve peygamberimizin eşi olan Hafsa'ya anlattım. Hafsa kime anlattı? O da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlattı. Bazı şeyleri Efendimiz'e direkt sahabe soramazdı. İmkan bakımından, edep bakımından veya başka özellikler sebebiyle Peygamberimize başkaları vasıtasıyla soru sordukları da vardır insanların. Kendisi soramadı ama kız kardeşine dedi ki böyle böyle bir rüya gördüm. Bu rüyamı peygamberimize bildirirsen, yorumunu da bana ulaştırırsan memnun olurum dedi tabii. Durum bunu gösteriyor. Fekale Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu rüyayı dinledikten sonra ne dedi peki? Şunu söyledi. Ni'mer racülü Abdullah. Abdullah ne kadar güzel insan. Bir kere onu övdü, methetti, efendim derecesini yüceltti ve onu sevdiğini ve değerli olduğunu da kız kardeşine böylece söyledi. Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, ne güzel, babası da sevilen, saygı duyulan, oğlu da sevilen, saygı duyulan radıyallahu anhum güzel insanlar. Sonra levkâne yusalli minel leyl, bir de gece namazı kılsaydı buyurdu. Şimdi ne oldu burada? Yani yattı, uyudu, rüya gördü ama Efendimiz buyurdu ki keşke gece namazı kılsaydı. Yani bu kadar uyumasaydı diye onun uykusuna işaret etti. Rüyası ile ilgili bir şey söylemedi. Ya da o ni'mer racül Abdullah, Abdullah ne kadar güzel insandır sözüyle belki rüyanın hayra yorumuna işaret etti. Ama asıl olan şey uyumaktansa kalkıp namaz kılmasıdır. Peki ne anladı bundan Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah? Gale Salim, Salim dedi ki Fekâne Abdullah ba'du la yenamu minel leyli illa galilen. Efendim olayı Hazreti Ömer'in oğlundan nakleden Salim diyor ki Abdullah o günden sonra geceleri çok az uyur oldu. Çok az uyur oldu. Bu ya eyyühel müzzemmil kumil leyle illa galila nisfehu evinkus minhu galila evzid aleyhi ve rettilil Kur'ane tartila. Gece, gecenin yarısı daha az daha çok diye Müzzemmil suresinde de anlatılmaktadır. Başka yerlerde de var. Şimdi bu hadisi şerif bize nakledildi. Bizim buradan çıkaracağımız çok kısa bir ders nedir? Demek ki güzel rüya görmeye değil, güzel uyanmaya, teheccüd namazlarını kaçırmamaya bir işarettir. Bir hatıra ile sohbetimizi bitirmiş olayım. Daha evvel de bir kere anlatmıştım zannediyorum. Hacca gitmiştim. Gecenin saat 12-1 civarı. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir hocamız, Allah rahmet eylesin şimdi kendisine. Bir arkadaşımla rastlaşıyorlar. Arkadaş da benim de orada olduğumu söyleyince hocamız selam gönderiyor. Sonra ben selamı bir gibi aldım. Dörde doğruydu zannediyorum. Müzdelife'de abdest almak çok zor gece. Kalkınca ihtiyaç yerleri sınırlı. Kalktım, baktım hocamız uyuyor. Yanında da bir kişi var. Böyle biraz dikilirken uyandı. Saat kaç dedi.
İşte teheccüd çıkmak üzere. Hemen bana bir sopa getir dedi. Ben de ne yapacaksınız dedim. Yanında da bir arkadaşı var. O da uyandı. O da su hazırlıyor falan. Dedi ki kıyamet günde Allahu Teala bu gecede dünyada yaşayıp da bu gecede teheccüd kılmadın diye sorarsa biz nasıl cevap vereceğiz? Bu gecenin teheccüdü kaçarsa bunun vebalinden nasıl kurtulacağız anlamında hiç beklemediğim bir cevabı almış oldum. Bazıları derler ki teheccüd namazı peygamberimize emredilen bir farzdır. Bunun üzerine de bazı alimler de şöyle diyorlar. Doğrusu eğer bu böyleyse bize de peygamberimize uymak emredilmiştir. Güzel örnek olarak onu kabul edip onun yaşadığı gibi yaşamaktır. Öyleyse bize de bunda bir hayır vardır. Teheccüd biliyorsunuz oruç için imsak vaktinin girdiği saatten önce kılınan vakitteki namaza denilir. Uykudan sonra olacak. Sabah da ezandan demeyelim. Bizim Türkiye'de ezanlar bir saat kala oluyor. Teheccüd 1,5 saat daha öncesinden oluyor. Burada şunu görüyoruz. Bir de Allah sağlık afiyet versin. Abdullah Büyük diye Konyalı bir hocamızdan 30'lu yaşlardayım galiba, 25-30. Bir sohbet dinlemiştik. Yorgancı Osman amca vardı. Osman Çolak, ona da Allah rahmet eylesin, evinde. Dedi ki sabah namazına ezanla kalkanlar gaflet ehlidirler dedi. Herhalde dili sürçtü hoca efendinin dedim. Yani ezanla adam kalkıyorsa niye gaflet ehli olsun? Sonra devamında şöyle söyledi. Gaflet ehli olmayanlar teheccüd vakti uyanırlar dedi. Yani sabah namazından önce teheccüd vaktine uyanırlar. Hatta Efendimiz teheccüdü kıldıktan sonra şöyle sağ tarafına biraz istirahat buyurur. Sonra işte ezan, kâmet okununca da geçer sabah namazını kıldırırdı. Tabii şimdi bu neden böyle oldu? Daha sonra da işrak namazı bazıları kılarlardı. Yani aslında şunu görüyoruz. Teheccüd namazı, sabah namazı, işrak namazı gibi nafile namazlar da söz konusudur. Bunların içerisinde en kuvvetli olanlarından birisi teheccüd namazı olduğunu görmekteyiz. Tabii gecelerimiz İslam ahlakı üzerine geçmeyince sabahlarımızın da İslami olması mümkün değildir. Bu sabah bir camiye gittim. Gerçi çarşı camisi ama 3 kişiydik imamdan hariç. Sonra işte merkezden iki camilerden birinden gelen cemaat bir saf dolmadı dedi. Halbuki bazı zatlar derler ki kısa gecelerde efendim sabah namazına kalkmayı, uzun günlerde de oruç tutmayı çok severiz. Hani nefse ikisi de ağır gelir ya, durumumuz biraz vahim. Teheccüde kalkanlar Zaten sabah namazına kılar ya da gider cemaat olurlar. Biz ikisinde de toplum olarak lambalarımızın sönük olması, gönüllerimizin de bu işe yatkın olmadığını, karanlıkta kaldığını göstermektedir. O zaman buradan şu var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah'ın değerini, ni'mer racül Abdullah, ne güzel adamdır dedi ama ondan teheccüd namazı olan nafileyi istedi. Öyleyse bazı insanlar sade farzı kılar, onun kabiliyeti, imkanı, idraki, beklentisi o kadardır. Tamam ama kıymet harbiyesi, değeri, beklentisi yüksek olanlardan ise teheccüd namazı gibi namazların da istendiğini görüyoruz ki onun üzerine Salim diyor ki Fekâne Abdullah ba'du la yenamu minel leyli illa kalilen. Abdullah bundan sonra geceleri az bir miktarda uyudu diyor. Bunun efendim hadis-i şerif Buhari'de teheccüd babında, Müslim'de Fedailü Sahabe babında geçiyor. Müsned'de de bunun geçtiğini ifade etmiş olalım. İsra suresinin 78 ve 79. ayetlerine de bakıp buradan bir ders çıkarabiliriz. Yine Müzzemmil suresinin de 1. ile 10. ayetlerinde bu konunun varlığını idrak etmiş olmamız mümkündür. Cenab-ı Hak cümlemize bu öğrendiğimiz ve ders almamız gereken husus ile kendimizi sorumlu tutmamızı nasip eylesin. Cumamızı, duamızı, ibadetimizi, kulluğumuzu, kazancımızı hayırlı eylesin. Hepinize teşekkürler. Selamun aleyküm velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.